Gün geçmiyor ki değişik ülkelerden, değişik şehirlerden sizlere çekim yapmayalım. Gördüğünüz gibi Oyunland'den hepinize kucak dolusu sevgiler. Gelin isterseniz bu görkemli şehrimizi küçük adımlarla gezelim.
Küçük adımlarla derken. <laughs>
Yüz ölçümü çok küçük olduğu için küçük küçük adımlarla gezeceğiz.
Ve
Çok hızlı bir geçişten <laughs> sonra gördüğünüz gibi şehrimizde küçük atlı karıncalarla ulaşım sağlanmakta.
atlı karınca.
Sallama aşkım, sen deli gibi sallıyorsun. Ya.
Happy every day yazdığı gibi. <laughs> Nereye gidiyoruz?
Ay, sırtıma da vurdum. Nereye gideceğiz? Hayatın dengesini sağlamaya, tahterevalliye.
Ya hayır, yani yolculuk ne tarafa?
Yolculuk tabii ki İzmir'e.
Evet, şu anda 23 Nisan değil ama <laughs> biz sanki 23 Nisan gibi davranıyoruz. Şöyle.
Ay.
Ne yapıyorsun? <laughs> Arabayı vermekle hem de o, hayatım.
Aşkım dur. Frene alışamadım.
<laughs>
Çok hafif şeymiş.
Çok korkuyorum şu anda gerçekten.
Çok hassasmış biraz.
Ortalama ne kadar yaktık? Biliyor musun?
1500 falan.
1500 mü? Ortalama 1500. Ha. <laughs> Ortalama 1500 depo.
1500.
<laughs> 1500 litre yaktık.
1500 ağaç.
<laughs> Hayır, ortalama 5 litreyle geldik. Yeterli hızla gitseniz bile otoban hızı yaklaşık işte 140, işte biraz da üzerine çıkabiliyorsunuz 150. Gerçi 154 ediyor. Biz 150 ile radara girdik. Bakalım ceza gelecek mi? Onu hep birlikte zaten göreceğiz. Şey yaparsak, cezayı yersek buradan da zaten paylaşırız onu.
Radara senin kullanımındayken girdiğimizi de söyleyeyim.
Senin kullanımın benim kullanımım diye bir şey yok. Biz bir aileyiz ve beraber radara girdik. Uyarsaydın sağda oturan sensin.
<laughs>
Diyecektin ki radar.
İzmir yolundayız ve ilginç olan şu, Uğur kullanırken yol inanılmaz trafikliydi. Ben <laughs> kullanırken bir anda bütün arabalar yok oldu.
Daha doğrusu kaçıştılar diyelim.
<laughs> Aynen, panikte <laughs> bir anda.
Yani evet. Herhalde kullanımıyla ilgili benim bir şeyler söylememden daha çok senin söylemen çok önemli. Çünkü bir önceki arabası 0.9 motorlu neydi?
Renault Captur.
Renault Captur. Tekirdağ'dan Captur'up şeye kadar, İzmir'e kadar gidiyordu.
Tabii ki konfor açısından tartışmasız. <laughs> Ben manuel kullanıyorum. Otomatik vites çok büyük bir keyif ve çok büyük bir rahatlık ama
Çok hızlı şoför ya onun için.
<laughs> aynı zamanda tabii düz vitese alışmış biri için otomatik vites biraz boşluğa düşürüyor.
Çünkü minibüsçü yapısıyla aslında o el böyle evet.
Aynen, şu el boşta kaldı. Yani şu el bir vites arıyor.
Evet. Evet.
<laughs> Yol tutuşu tartışmasız tabii ki bu arabanın çok daha iyi.
Çünkü virajlara da 90'la 100'le falan girdiği için çok iyi biliyor. Yanladı biraz. Arkadan itişli kullandığı için seviyor böyle yanlamayı.
Biraz hareket yapalım o zaman. <laughs> Biraz şov yapalım.
Biraz hareket yapalım dedi. 90'la giderken 119'a çıktı.
İzmir diye diye.
Oo, çılgın seni. Yani İzmir'e niye gidiyoruz? Bir aile ziyareti. Orada neler yapacağız? Onların şeyini yaparız. İçeriğini çekeriz. Oradan Balıkesir'e Altınoluk'a geçeceğiz.
Yine bir aile ziyareti.
Diğer anne, evet, diğer anne babayı alacağız, İstanbul'a getireceğiz. Altınoluk'tan sonra da İstanbul'a döneceğiz ama İstanbul'a Çanakkale üzerinden dönmeyi düşünüyoruz. Şimdi giderken şeyden gidiyoruz.
Osman Gazi.
Osman Gazi Köprüsü ve İzmir Otobanı üzerinden gidiyoruz. Çok keyifli. Şuradan da şeyi göstereyim size. Türkiye'nin ilk eko köprüsü buydu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Camlarımızı temizlettik, daha güzel bir görüntü veriyoruz diye düşünüyorum. Şehir içinde sana ben kullandırtırır mıyım? O riske girer miyim?
İzmir yollarını senden iyi bilir.
İzmirliler, İzmirliler. Bu kızı mutlaka görmüşsünüzdür trafikte. Yani sizce ben bu felakete sizi sürükler miyim? Mangalı güzel yaparım arkadaş.
Evet.
Bak burada iddialıyım. Mangalı güzel yaparım.
Maalesef haklı.
Maalesef haklı.
Evet. Çünkü <laughs> hayır şöyle, çünkü yıllarca babamın ya az pişmiş ya kurutulmuş etleriyle <laughs> haşır neşir olduktan sonra ve o denklemde abimin yaptığı etleri güzel bulurken bir anda bir adam çıkıp geldi hayatıma ve mükemmel et yapmaya başladı.
Gideceğiz İstanbul'a. Gideceğiz, göreceksin.
<laughs> Dolayısıyla yıllarca yediklerim <laughs>
Yediklerinde evet, mangalda sulu et de yapılabiliyormuş. Ve bu arada az pişmemiş.
aynen.
Yani gerçekten kıvamında pişmiş et.
Aynen, aynen evet.
Yani yapacak bir şey yok bebeğim. Yani ne aldığının farkında değilsin. Elinde altın bir bilezik var.
Yine başladı.
<laughs> Altın bir bilezik.
Yine başladı. Yani şu topraklarda da kendini övdü ya, ne diyebilirim?
Ben altın bilezik derken kendime yuvarlak mı dedim? <laughs>
<laughs> İzmirliler anlar bunu, sorun yok. <laughs> Ama sen yine başka yerde yapma. <laughs>
Toplum içinde konuşmayayım mı böyle?
Konuşma böyle.
<laughs> Anladım.
<laughs> Şöyle böyle derler. <laughs> Merhaba, nasılsınız? Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Araba yanaşsın.
Oy iyiyim babacığım. Oğlum. Yürü. Oğlum. Yapıyor ya. Koş Uğur'a, koş Uğur'a, koş. Koş, hoş geldin de. Koş Uğur'a. Hadi oğlum. Koş, koş. Fındık. Oğlum. Aşkım. Fındık da buradaymış ya. Aşkım. <laughs> Yok yok, alıştı artık. Hadi götür bizi. Hadi götür oğlum. Hadi götür oğlum.
Sen ne yapıyorsun?
Aşkım. Tamam oğlum, hadi. Hadi götür bizi, hadi. En çok seni seviyoruz. Hadi yürü götür bizi.
Hadi.
Hadi bebeğim. Götür bizi. Götür. <laughs> Hadi oğlum. Oo, bir takım şölenler hazırlanıyormuş. Kolay gelsin. <laughs> Annem bize yemekler yapıyor. Oğluşu.
Burada kardeşimle mahrem yazışmalarımı mı çekiyorsun? Ne yapıyorsun?
Koparılacak dili olanların sıralı tam listesini. Oğluşu. Açık hava çarptı.
Amcacığım gel bak, bunlar iyice kızarmış. Şu dumandan çek ki beni hiçbir şey görmeyelim, değil mi hayatım? <laughs> Mangal böyle yapılır. Böyle sisler arasından çıkayım mı?
Sadece şov. Yemin ediyorum sadece şov.
Şimdi Menemen geçileri geçtik ve Altınoluk'a doğru yoldayız.
Evet, İzmir'den çıktık. Karşıyaka'yı takip ettik ve Menemen'i geçtik. Bu yolun en sevmediğim yanı ne diye soracak olursanız her yer sapsarı.
<laughs> Duracak hiçbir yer yok.
<laughs> Yok. Sadece araba ve otoban var.
Şimdi yolla ilgili şeyi söyleyeyim bir defa. Evet, yani paralı yollardan gidiyoruz genelde. Çünkü öteki yollar, eski yollar daha uzun süreler veriyor bize gideceğimiz yere ulaşmak için. Paralı yollardaki avantaj tabii ki doğal olarak herkesin de bildiği üzere yani çok rahatsınız, şeritler geniş, istediğiniz gibi şey yapabiliyorsunuz, yolculuk yapabiliyorsunuz. Ama bizim sevmediğimiz şey o eski yollarda durak yerlere böyle bir anlık böyle salaş çay keyfi yapabileceğimiz yerler, böyle yerler yok. Daha çok dinlenme tesisleri var ve yani bu bizim hoşumuza gitmiyor açıkçası.
Az önce Gömeç'teydik. Gömeç'ten geçiyorduk ve çok büyük bir özlü sözle <laughs> karşılaştık.
Ya neydi? Bugün misafirsiniz, yarın Gömeçlisiniz. Gömeç Belediyesi bize ne vaat ediyorsunuz? Ya bunu gerçekten bilmek istiyoruz.
Ne vaat ediyorsunuz mu? Neyle tehdit ediyorsunuz mu?
<laughs> Evet yani.
<laughs> Yani hani bir gömeçe.
<laughs> Hani ya bir gece misafir kaldık diye bu eziyet niye?
Bir gömeçem. <laughs> Aynen, ne yaptık biz? Ne yapmış olabiliriz? Sonra şey de var. O da çok hoşuma gitti benim. Muhtemelen Balıkesir dünyanın en güzel şehri. <laughs> Hani kesin bir bilgi vermiyor.
<laughs>
Öyle bir iddiası yok ama yani muhtemelen. Kuvvetle muhtemel.
Ya gittik birkaç yer gördük.
Aynen.
Balıkesir onlardan daha güzel gibi.
Daha güzel ama hani hepsini görmediğimiz için kesin hükümlü de olamıyoruz yani. %100 daha güzel diyemiyoruz. Şimdi Altınoluk'tan yola çıktık.
Çanakkale üzerinden.
Ailelerimizi aldık. Ve Çanakkale üzerinden.
Çanakkale üzerinden İstanbul'a doğru yola çıktık. Aslında Osman Gazi Köprüsü'nden çok daha yakın veriyor tabii ki ama biz babam da bir Çanakkale Köprüsü'nü görsün, hiç görmedi. Onun için Çanakkale tarafından gidelim dedik. Hem de orada daha fazla radar oluyor. Neden biraz heyecan katmayalım dedik yolculuğumuza. <laughs> Molalarda artık görüşürüz.
Buradan değil, gel gel merdiven var. Merhaba.
Nasıl keçi peynirimiz güzel mi?
Evet. Tadına bakabilirsiniz. Buyurun.
Bu mu?
Hayatım bir
İzmir tulumu hangisi?
kedi mi? Yo, ay keşke olsun.
Bergama ne kadar kilosu?
<laughs>
370. Tamam. Bak bundan 1 kilo.
Tamamdır. Şöyle iki paket verirsen 1 kiloyu
Tam bir paket.
Hı.
Çok pahalı şekerim.
Ne pahalı?
Ekşi ekmek.
Orada 1 kilo gidiyor mu? Yok.
Ekşi ekmek Altınoluk'ta 40 lira.
Ne kadar?
Hı.
Migros'ta da aynı.
Hı.
Pazarda da aynı. Burada 50-60.
Ondan da böyle iki tane.
Evet.
Oo, her şey ateş pahası.
Evet.
Berna al.
Yok.
İkisini de al. İkisi de aynı. Hangisini istiyorsan alırsın.
İkisini götürür.
Çanakkale Köprüsü'ne gelmiş bulunmaktayız. Şimdi bu görüntülerde zaten sizi baş başa bırakacağız ama benim bildiğim asma köprüler içerisindeki en uzun açıklığa sahip köprü. Benim bildiğim en uzun açıklığa sahip köprü olarak biliyorum ben bunu asma köprüler içerisinde.
Sırf bunu söylemek için, sırf benden bir artı bildiğini göstermek için kamerayı açtırdın değil mi?
Sadece bir artı her konuda hep bir öndeyim, bir adım öndeyim. Buna göre bakın. Arabayı verdiğimdeki halini de hatırlayın. O yolculukta göreceksiniz zaten.
Ne varmış halimde?
O 179'a çıktığındaki panik.
Ki 179'a tabii ki çıkmadım, öyle bir hız sınırlarına hep uydum her gidişimde.
Buradan yetkililere sesleniyorum. <laughs>
<laughs> Evet.
Ve İstanbul'dayız. 4 günde yaklaşık 1300 kilometre yol yaptık. Bu 1300 kilometrede bu arabayla yaklaşık bir depoya yakın benzin harcadık. Yaklaşık diyorum, bir depoya yakın benzin harcadık. Düşünün, o kadar tutumlu. Ve geri dönerken annem sağ olsun bütün evi tekrar İstanbul'a taşıdığı için biz o ağırlıkla yolculuk yapmak zorunda kaldık. Tabii yine ayıptır söylemesi, yol üzerinden bir sürü şey aldık. Ezine'ye uğramışken peynir almamak olmaz zaten, biliyorsunuz.
Yol bitmek bilmedi. Çok yorucu geldi ve çok sıkıcı geldi.
Şey değil, değil mi? Yani kalacak, yani böyle bir konaklayacak, duraklayacak bir yer yok.
Duraklayacak, evet. Mola veremedik. Sadece Tekirdağ'da bir yemek molası verdik. O da Tekirdağ köftesi meşhur olduğu için.
Hı. O güzeldi Allah için.
Çok güzeldi, çok keyifliydi.
Evet.
Ama onun dışında yani bir çay molası, ihtiyaç molası verebileceğimiz duraklar yoktu. Yol çok saat, yani tek düzeydi. O yüzden de çok sıkıcıydı.
Evet. İstanbul-İzmir arasının zenginliği yok.
Evet, o yüzden bir daha herhalde çok büyük bir şey olmadıkça bu yolu tercih etmeyiz diye düşünüyorum.
Yok. Yok. Ha, Çanakkale'ye gideriz. Çanakkale'yi gezeriz. Onun üzerinden bir Ege turu yapmayız büyük ihtimalle. Yine Osman Gazi Köprüsü'nden devam gibi gözüküyor.
Evet, paşa paşa, aynen bildiğimiz.
Evet.
Keyifli bir geziydi. Biz çok eğlendik.
Evet, uzun yol yapmanın her zaman bir keyfi var. Onu seviyoruz yani.
Evet, yollar da çok kalabalık değildi İstanbul'a gelene <laughs> kadar.
Bu zaten bu içeriklerin devamı da gelecek muhtemelen. Böyle ufak ufak bir yerlere gidip oraları tanıtma, oranın işte gastronomi kültürüyle böyle biraz haşır neşir olma, mideleri biraz doldurma gibi bazı olaylara gireceğiz büyük ihtimalle.
Evet. Haşır neşir olma. Çünkü en sevdiğimiz iki şey yemek yemek ve uzun yol yapmak. <laughs> Sizlerle de paylaşmak istiyoruz.
Kesinlikle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı, likelamayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.